Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir gün. 4 Ekim 2024. Hava harika, görüyorsunuz. Biz de yavruları saldık. Güneşleniyoruz ya da yemleniyoruz. Daha önceki videolarımda paylaştığım gibi buğdayları ıslatıp pirinçle beraber attığım yerlerden besleniyorlar. Evet. Yeşil ayak pilislerimiz. Bir harika siyah filizimiz. İki horozumuz var burada. Siyah çok güzel cavs var ya. Şu piliçlerin güzelliğine bakar mısın? Oy yavrum benim. Sen ne dikleşiyorsun sen? Kime dikleşiyorsun? Bana mı dikleşiyorsun? He, he oğlum. Şunun yeşil ayağın köşesine bakar mısın? Nasıl köşeli maşallah maşallah. Şunlara baksana ya. Köşelerine bak hele ayaklar. Oo, bizim Japonumuz geldi. Ortalığı <laughs> dağıttı. Olmadı be oğlum. Yiyorduk biz. Maşallah var onun da ha. Onlardan 20 gün büyük o da. Kırmızı horozumuz bunlarla beraber. O da köşeli ayak maşallah, çok güzel ya. Yeşil ayak, bu da yanık kalan <laughs> dövülen horozumuz. Toparladı artık havalardan dolayı. Yiyor. Şunun güzelliğine bak. Oy olsun benim. Maşallah. Gel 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 çılgın gel. Gel. Gel bakayım gel. Gel. Gel, sen ne derdin ne senin derdin ne? Evet. Bunlar onlardan bir boy büyüklerimiz. Tavukla şu horoz Japon, bu Brezilya kakaolukta vardı bunun babasında. Büyüyorlar. Hakikaten de güzel oluyorlar yani. Bu tavuk tüylü, yarı tavuk tüylü. Bu kırmızının kralı olacak. Çok güzel bir kırmızı rengi olacak onun. Boyun kafa sarı olacak. Boyun sarı olacak. Sırt sarı olacak şunun. Bu da tavuk tüylü, sırtı sarı olacak. Boyun da sarı olabilir. Güzel bir şeyler olacaklar bakalım. Beklentimiz o yönde.
Tavuk zaten bunlardan bir tane var Japonlardan. O da dedim ya nasip olursa damızlığımız. Çok klas. Çok manyak kanlar var içinde onun. Bu küçükler siyah dilberin yavrusu. Bunlar farklı bir tavuğum vardı, ondan çıkma. Sarı Çinli Osaka. Bu da Yavuzhan'ın Mourinho'su. Bu da herhalde Fenerbahçeli Mourinho gibi kaçak olacak bu. Fazla <laughs> fazla dayanmayacak bu herhalde. Baksana şu keyfe. Çok şekilli bir şey ama İnşallah Fenerbahçeli Mourinho'ya benzemez. Bizim robotumuz. Ne yapıyorsun oğlum sana? Maşallah sana be. Damızlığın tekesi diyorlar ya, işte bu damızlığın tekesi. Şunun güzelliğine, şunun boya bak. 3,5 kilonun üzerinde. Ayaklardan dolayı sadece damızlık. Oy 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 sana bak be. Maşallah oğluma benim ya. Damacanadan yüksek duruyor. Şamı mamı halt etmiş bunun yanında. Ay maşallah sana oğlum be. Tüydeyiz şu an, çok yoğun bir tüy. Tüyü atlatırsak güzel olacak. Şekilli olacak. Komple tüye girdi. Bu da Yavuzhan'ın Mourinho'suyla kardeşi. Anadan kardeşi. Düzeltiyorum, babadan kardeşi. Anaları ayrı. Tavuğun anası Brezilya, horozun anası Vietnam arkadaşlar. Bu da tavuk tüylünün çok güzel olacak ya. Yarım tavuk tüylü ama kafa şekil mekil. Harika bir şey olacak maşallah. Bu sene ilgilenemediğimizden biraz geç büyüyorlar ama yakmadık inşallah. Yanmadılar. <clears throat> Bu şekilde gidiyorlar.
En güzel yanı böyle yeşillikte. Böyle gezmeleri harika. Oy oy oy, şunların güzelliğine bak. Cavsa bak Cavsa, çok ibikli manyak bir hayvan olacak ha. Babası gibi yazlık yanfes olacak. Mourinho'muz da burada. Bu da aynı anası. Bu da yanan horozumuz. Yetişecek onlara galiba. Yanıyor dedim ama yanmayacak herhalde. Yetişecek. Bu da bizim civcivlerin anası Dilber. Çok, çok kalite bir hayvandır. Bundaki kan Kızılay'da yoktur. Açık net konuşuyorum. Robot da aynı babası. Babasının şekli ya. Aynı babası. Böyle bir güzel hayvan olur mu ya? Maşallah subhanallah. Yavrularıyla meydan açık olsaydı da görseydik arkadaşlar. Eğer bunun yavrularıyla isim yapmasaydım daha ben bu işi yapmazdım. Net konuşuyorum. O kadar sağlam bir kanı vardır bunda. O kadar yani. Kafa dik. Sağ sol baskı. Eliyle ayağı, ağzıyla ayağı, eli bir gevelemeyen bir hayvan arkadaşlar. O kadar net diyorum. Yavrularını da göreceğiz inşallah onu. Dedim ya, çok güzel bir gün. Bugün de böyle güneşlenerek banyo yaparak geçiriyoruz. Şu taşları da alayım şuradan. <laughs> Hepsi beraber yapsınlar. Siyah horozum kalite olacak ya. İnan ki çok kalite bir şey olacak. O Allah'tan bir tane yani, ikincisi yok. Tavuk tüylü Feri. Hay maşallah sana. Evet. Çok güzel banyo yapıyorlar. Bunlar burada güneşlensinler. Bunlar da robotun yavruları. Robotla ben Aykız diyorum, sarı tavuğum, onun yavruları. Bak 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 bak. Büyük pilice kafa tutuyor bak. Şunun şekline bak.
Şunların güzelliğine bak. Damızlığın ham maddesi bunlar ya. İnan ki bunlardan sonra beslemeye zevk almaya başladım arkadaşlar. Net konuşuyorum. Çünkü artık her şeyinden eminsin. Kaçmayacağından, yarışı çok güzel geçireceğinden, hepsinden eminsin. Şu piliçlerin harikalığına bakar mısın? Maşallah, subhanallah. Değerini verince oluyor arkadaşlar. Samimi söylüyorum, oluyor. Bunlarla Dilber'in yavruları, ya Dilber onların halası oluyor arkadaşlar. Babadan kardeş Dilber bunların. Dilber'in yavruları da bunların halasının çocukları. Dilber bunların halası oluyor, siyah tavuk. Babaları bir. Yani damızlıkta, Hint ferikte bunların üzerine laf diye konuşmuyorum. Ben hayvan görmem arkadaş. En güzeli vardır mutlaka insanlarda. En iyileri de vardır ama bunlar başka bir şey. Bu bizim reis. Bu samuray. Bir gözünü akıtmışlar ilk yarışta da. Kümes yarışlarında bir gözü akmış arkadaşlar. Yeni fark ettik. Daha dün Yavuz'dan fark etti. Ama gözü görüyor yani. Sağ gözü görüyor. Akmış birazcık aşağıya. O reis, bu samuray, bu dayı. Herkese kabadayılık yapıyor ama tutmuyor, kaçıyor. Ötekisinin ismini daha koymadık ama ben zindan diye düşünüyorum. Maşallah. Bu samuray. Tek gözü akmış. Evet, bu çil çok güzel olacak. Ferik olarak. Japon güne vuruyor hepsini. Maşallah sana kızım. Saf Japon feriğimiz. Bir tane, ikincisi yok. Bende yok. Bende yoksa kimsede de yoktur. Bu da kırmızının diyorum ya. Bir güzel kırmızısı olacak böyle. Akla ziyan bir kırmızı olacak. Ton güzeli, renk güzeli bir hayvan olacak.
Söylediğim gibi arkadaşlar, bunlar robotun yavruları. Diğer yavrularla akraba. Siyah tavuğun robotla babadan kardeş. Siyah tavuğun anası Pako'ydu. Yani o tavukların da güzel. Onlar da harika. Onların ferikleri bir gür olsunlar. Şekil güzel olacaklar böyle beton gibi. Bu sene dedim ya, çok güzeller var elimizde. İnşallah değerlendiririz arkadaşlar ama şartlar ortada belli. Yasaklı, kısıtlı bir şey yapamıyorsun ama olsaydı bunlar bu sene isim yaparlardı. O kadar net konuşuyorum. Yukarıdaki söylediğim gibi gözünü akıtmış ama görüyor. Sorun yok. Görmede sorun yok. Diğerleri sağlam. Onu zaten kendime ayıracaktım. Allah da biliyor gönlümü. Neyse. Hele bir büyüsünler. Bakacağız.